Eno Bilişim aslında e, Fetih Saygı özeline bakarsak doksan beşten beri kurumsal e, tarafta e, yer alıyor. E, hatta doksan üçe kadar gidebilir. Burada hiçbir yaptığı işi yarıda bırakmayan, hani zor projeleri de içine girdikten sonra kesinlikle sonuna kadar e, başarıyla yürüten bir iradeden bahsedebiliriz. E, ve inanmadığımız işe de girmiyoruz. Yani illa biz işi alacağız diye bir şeyimiz yok. Fakat işi gerçekten aldıysak da bitirme e, azmiyle ve ölçerek proje yönetim metodolojisiyle hareket ediyoruz. Türkiye'de şu anda genelde baktığımızda iki senelik sürecek işleri altı ayda yaparız diye teklifle girilen, daha sonra uzayan, bütçesi devamlı arttırılan projeler görebiliyoruz. Fakat biz böyle bir yaklaşıma gitmek istemiyoruz. Ya da buradan yurt dışına hizmet verirken de gene buranın e, deneyimli ve kendi konusunda uzman kadrolarıyla yurt dışına e, destekler de verebiliyoruz. E, yurt dışından gene buraya hizmet yapmak isteyen e, bazı e, firmalar, mesela bir proje yapmışlar, bunun onun burada bir e, kopyalanması diyebileceğimiz rollout projeler olabiliyor. Onlarda da biz tercih ediliyoruz. Böylece bu şekilde bir e, farklı duran yanımız var. Bizi de bilen zaten yıllardır yaptığımız işimizle, deneyimleriyle biliyorlar. E, bu işi yapsa ancak yaparsa onlar yapar diye bize geliyorlar. Biz de e, ölçüyoruz, bakıyoruz, ürünü adresliyoruz, projeyi değerlendiriyoruz. Kavramsal analiz ve proje yönetim metodolojisine uygun tekliflendiriyoruz. Ondan sonrası artık e, işe alabilirsek bize kalıyor.